Arkadaşım, bugünkü konumuz bilgi ve bilgi türleridir. Öncelikle bilgi nedir ve bilginin oluşumu nasıldır onu anlatalım. Bilgi, suje ve obje arasındaki kurulan ilişki sonrası ortaya çıkan üründür. Buradaki suje, bilen yani bilinç sahibi insanı ifade etmektedir. Obje ise bilinen yani çevremizdeki canlı cansız bütün nesneleri ifade eder. Biz insanlar bilinç sahibi varlıklar olarak beş duyu organımızı kullanarak çevremizdeki nesneler hakkında bir takım yargılara varırız. Bunlar o nesnelere ait olmak üzere serttir, yumuşaktır, tatlıdır, acıdır, e, mavidir, yeşildir gibi bir takım yargılardır. Bunlar bilginin oluşumunun göstergesidir. Suje ve obje arasındaki ilişki sonrası ortaya çıkan altı bilgi türü vardır. Bunlar içerisindeki bilimsel bilgi ile felsefi bilgi bizim için en önemli olan bilgi türüdür. Bunun önemli olmasının nedeni bunlarla ilgili ve üniversite sınavlarında bolca soru sorulmasıdır. Biz öncelikle bilimsel bilgiyi içerisindeki formel bilimler, doğa bilimleri, insan bilimlerinin ne olduğunu anlatarak daha sonra bu bilgi çeşitlerine geçelim. Formel bilimler yani ideal bilimler, rakamlar, semboller ve şekillerle uğraşan matematik, mantık, geometri gibi bilimlerdir. Doğa bilimleri, fen bilimleri yani tabiat bilimleri, doğa olaylarını ele alan fizik, kimya, biyoloji gibi bilimlerdir. İnsan bilimleri veya başka bir ifadeyle sosyal veya beşeri bilimler, tarih, sosyoloji ve psikoloji gibi bilimlerdir. Şimdi öncelikle bilgi türlerinden empirik bilgi yani gündelik bilgi nedir ve bunun özellikleri nedir bunu anlatalım. Empirik bilgi başka bir ifadeyle gündelik veya düzensiz bilgi şeklinde ifade edilir. Empirik bilgi nedir pekala? Empirik bilgi günlük hayattaki deneyimlerimize dayalı olarak elde ettiğimiz basit algı birikimleridir veya basit bilgilerdir. Bu bilgiler neye dayanır? Günlük deneyimlerimize dayanır. Yani kişinin günlük kişisel deneyimlerine dayandığı için öznel bir bilgidir. Bu bilgiler deneysel olarak ispat edilmediği için yanıltıcı olabilir. Yani doğru veya yanlış olabilir. Başka bir ifadeyle bunlara biz varsayımlıdır diyebiliriz. Diğer e, bir şekilde empirik bilgi yöntemsiz olan bilgilerdir. Yani neden sonuç bağlantısıyla elde edilmediği için, belli bir yöntemi olmadığı için yöntemsiz elde edilen bilgilerdir. Peki bu bilgiler ne yapar? İnsan yaşamını kolaylaştırır. Yani günlük hayatımızı kolaylaştırır. Bunlara örnek olarak gösterecek olursak, koca karı ilaçlarının bir takım hastalıkları iyileştirmesi için kullanılması veya hava bulutlu olduğu zaman dışarı çıkarken elimize şemsiyemizi almamız ve buna göre tedbir almamız veya bir çiftçinin e, ağaçların yapraklarının erken döküldüğünü görerek bu kış erken gelecek veya hava sert olacak diyerek bir takım tedbirler alması bunu örnek olarak gösterilebilir.
Şimdi empirik bilgiyi anlattıktan sonra ikinci bilgi türümüz olan dini bilgi nedir ve bunun özelliklerine bakalım. Dini bilgi ise inanç ve imanla alakalı olan bir bilgi türüdür. Yani buradaki suje ve obje arasındaki ilişkiyi inanç yani iman yani vahiy oluşturur. Bu bilgi türünün özelliklerinden bir, birincisi dogmatik olmasıdır. Yani dogmatik dediğimiz yani kesin doğru olduğuna inanılır ve bir takım e, kuralları içerir. Bunlar tartışmaya açık değildir, şüphe götürmez. Dini bilgi ibadet ve inanç kurallarını içeren bir bilgi türüdür. Yani kendine özgü neyi vardır? İbadet şekilleri vardır. Dini bilginin insan ve toplumsal yaşamını düzenleyen bir takım getirdiği kurallar söz konusudur. Yani diğer bir ifadeyle ne yapar? Dini bilgi insanın ve toplumsal yaşamı düzenleyen bir takım kurallardan oluşan bir bilgi türüdür diyebiliriz. Üçüncü bilgi türü sanat bilgisidir. Sanat bilgisi sanatçının hayal gücü ve yetenekleriyle elde ettiği bir bilgidir. Yani ne, ne yapmış oluyor? Hayal gücü ve yetenekler yoluyla elde edilmiş oluyor. Kimin hayal gücü yetenekleri? Sanatçının. Şimdi bu sanat bilgisinin özelliklerine bakarsak bunlardan birinci olarak buradaki suje sanatçıdır. Yani sanatçı derken ressam, heykeltıraş ve benzer. Obje ise sanatçının kullandığı her türlü nesnedir. Ne gibi? Mesela bir ressamın kullanmış olduğu tablo veya bir heykeltıraşın eline almış olduğu bir mermer. Sanat bilgisinin diğer özelliklerine bakarsak sanat bilgisi güzellik ve çirkinliği ifade eder. Yani güzellik ve çirkinlik gibi kavramları barındırır. Ve diğer bir anlamda güzellik ve çirkinliği ifade eden bilgi türüdür. Ee, sanat bilgisi sezgi ve hayal gücüne dayanır. Daha önce söylemiştik. Diğer bir özelliği ürünleri sanat bilgisinin somuttur. Yani bir heykeltıraşın yapmış olduğu heykel somut bir üründür. Veya bir ressamın yapmış olduğu tablo somut bir üründür. Diğer bir özelliği duygulara yönelik olmasıdır. Yani sanat bilgisi insanın duygularına yönelik olan bir bilgi türüdür. Diğer bir özelliği ise subjektif olması, yani öznel olması. Aynı manzarayı yapan üç ressam olduğunu düşünürsek, üçünün yapmış olduğu re, e, resim birbirinden farklı olacaktır. Diğer bir bilgi türü teknik bilgi veya teknolojik bilgi de diyebiliriz. Teknik bilgi, insanların geçmişten günümüze kadar kullanmış olduğu günlük hayatı kolaylaştıran ve fayda getirmesi amaçlayan her tür araç gereçleri ifade eden bilgilerdir. Yani araç gereçlerle ilgili olan bir bilgidir. Mesela biz günlük hayatımızda neleri kullanıyoruz? Yazın havalar sıcak olduğunda serinlemek için klimaları kullanıyoruz.
Çamaşırlarımızı yıkamak için çamaşır makinesini kullanıyoruz. Evde e, te, haberleşmek için cep telefonu veya telefonları kullanıyoruz. Bunların her biri her biri günlük hayatımızı kolaylaştıran araç ve gereçlerdir. İşte bunlar teknik bilgiyi ifade eder. Teknik bilginin özelliklerine bakarsak, birinci olarak teknik bilgi insanın doğaya egemen olmasını sağlayan bir bilgidir. Yani insan ne yapmış oluyor? Teknik bilgi sayesinde doğayı kontrol altında tutmuş oluyor. Mesela barajlar yapılarak ne yapmış oluyoruz? Ee, suyun önüne keserek ve suyu bir tarafta biriktirerek doğaya egemen oluyoruz. Onu kontrol altında tutmuş oluyoruz. Daha sonra bunu sulamada veya elektrik üretiminde kullanmış oluyoruz. Diğer e, bir şekilde teknik bilginin en önemli özelliği insanın yararına kullanılması. Yani teknik bilgi temel amaç insana fayda sağlamasıdır, yarar getirmesidir. Yani mesela ne yapmış oluyoruz? E, gemileri yaparak ulaşımı kolaylaştırıp insana bir fayda getiriyor. Yarar sağlamış oluyor. E, teknik bilgideki temel amaç faydadır diyebiliriz. Ve böylelikle bilgi ve bilgi türlerinden öncelikle teknik bilgi, sanat bilgisi, dini bilgi ve empirik bilginin neler olduğunu ve bunların özelliklerini anlatmış olduk. Şimdi diğer dersimizde bilimsel bilgi ve felsefi bilginin özelliklerini anlatacağız.